Para dağıtan adam bizlerle birlikte. Aa diyeceksiniz. <laughs>
İlk gerçeği söylüyorum.
Bir dergi servetinizi açıklamıştı. Doğru mu?
Arkadaşlar ben size strateji yaptım. Hafiften de komik olup hepinize ismimi ezberlettim. Ne haber? Başarılı olmanın en büyük sırrını söylüyorum herkese. Kusura bakmayın, hani bu benim elimde olarak yaptığım bir şey değildi. Yani kusura bakmayın, beni çocuklar dahil herkes seviyor ama herkes benimle bir karede olmak istiyor. Mesela ben sokakta gördüğüm birini ya da bir çocuğa iyilik yaptığımda neden yaptığımı itiraf edeyim mi?
Bizi her nereden seyrediyorsanız hepinize merhaba. İpek Dağıstanlı'yla son üç soruya hoş geldiniz. Evet, para dağıtan adam bizlerle birlikte. Aa diyeceksiniz. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sıfırdan başlayan bir hayat hikayesi.
Evet.
İzledim. Bayağı bir izledim hem de programlarınızı. Zaten sizi tanımayan yok. Herkes tanır.
Evet, sağ olsun.
Anneniz çok tatlı. Ellerinden öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ ol.
Çok ama çok tatlı. Hoş geldiniz. Neler yapıyor İbrahim Yılmaz?
Ee, neler yapıyor? İşte evet, yoğunuz yani.
Koşturuyorsunuz. Yoğun musunuz bu aralar?
Boş kalmıyoruz. Hep işimizin başındayız yine de.
Hı hı hı.
Ne kadar işi bıraktık diye röportajlar da versek yine de bir şekilde uzaktan da olsa işi takip ediyoruz.
Aslında iş adamısınız.
Evet.
Holdinginiz var. Kaç şirket? <laughs>
Ee, yani holding olmak için öncelikle e, Armet Holding diye geçiyor. Onun altında da beş tane çalışan şirket var.
Bu koşuşturmalarda vakit ayırabiliyor musunuz kendi işlerinize?
Ee, yani sosyal medya haricinde kendi işlerime de zaman ayırıyorum tabii. Zaten işin başında kardeşim duruyor. Kardeşim e, bir problem olduğu zaman bana e, arada dönüyor. Ama çoğu zaman ben şirketle ilgilenmiyorum. Daha çok sosyal medyayla ilgiliyim. Sosyal medyayı da böyle zaten ilk girdiğimde de hobi olarak başlamıştım. Sonra insanlara örnek olduğumu görü- görünce onu da bir şirket sistemi ve stratejisi gibi yönetmeye başladım.
Harika da gidiyor. Gerçekten.
Evet.
Kaç yıldır varsınız?
Sosyal medyada mı?
Evet.
Sosyal medyada yaklaşık e, yedi yıldır varım.
yedi yıldır varsınız.
yedi yıldır ilk baş.
Birçok hayatlara dokundunuz. Birçok insanlara dokundunuz. Ee, yani böyle anlık dokunmalar bile olsa, bu dokunmalardan kastım sizi görünce mutlu oluyorlar, takip ettiklerini söylüyorlar, yüzleri gülümsüyor ve bunun karşılığında böyle ufak ufak e, paralar veriyorsunuz.
Evet.
Özellikle genç takipçiniz çok fazla. Ee, bazıları diyorlar ki şov yapıyor, şov olarak girdi.
Hı hı.
Bazıları da diyor ki yok yok gerçekten çok tatlı bir adam o diyorlar. Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Hı hı. Şov diyor ama dışarıya şov diyor. İş dünyasında e, belki de onun hayali bunu yapmaktı.
Belki onu böyle küçük çapta böyle elinde olmayarak küçük bir kıskançlıkla da şov diyebiliyor. İş dünyasında onun şov diye adlandırdığı şey aslında kendi yaşamındaki, iş dünyasındaki kendi durumu. O yüzden ben onların kendilerine ait olduğunu düşünüyorum ve onlara hiç bu zamana kadar bir kere bile şov mu dedi? Evet, şov. Şov. Sen şov olarak mı görüyorsun?
Evet, şov. Yap sen de yap, yap bakalım.
Tamam, yok, şov yapıyorum.
Şovdu ama hayaldi gerçek oldu.
Ka- yani kabul ediyorum. Evet.
Ee, yani benim yalnız geldiğimi duysa beni keser. Çok ama çok büyük bir hayranınız.
Çok sağ olsun.
Keza arkadaşları da öyle.
Evet.
Ee, formatı, bu formatı yurt dışından aldı, yurt dışından getirdi diyenler var. Format nasıl çıktı? Nasıl tanınma e, serüveni bir anlatır mısınız?
Şimdi benim şöyle bir e, içeriğim vardı. Aslında yurt dışından gelen içerik şu, yani yurt dışında yapılan içerik şuydu. İşte birinin yanına gidiyorsun, elimde iki yüz lira var diyorsun. Bu parayı sana mı vereyim yoksa bu parayı katlayarak sonraki kişiye mi vereyim?
Hı hı.
Asıl dışarı, yurt dışında yapılan format buydu.
Hı hı.
Ben de bir kere, bir iki defa bu formatı çektim. Dedim ki herhangi birinin yanına gittim. Elimde şu an iki yüz lira görüyorsunuz. Bu parayı şu anda konsept gereği size mi vereyim? İstersek size verebiliyoruz.
Hı hı.
Ya da isterseniz bu parayı ikiye katlayıp dört yüz yapıp sonraki kişiye. dört yüzden sonra tekrar ikiye katlayıp sekiz yüz yapıp sonraki kişiye verebiliyorum.
Hı hı.
Yani bu para böyle katlanarak işte altı bin, işte on bin civarı paraya dönüşüyor.
Çok güzel.
Sonradan ben bu para dağıtma işlemini, yani iki yüz lirayı katlanan para formatını yaparken e, eve gittim.
Hı hı.
Gece birden saat üç dört sıralarında uyandım bir anda. Ve yalnız şöyle bir durum var. Ben o parayı sana mı vereyim yoksa sonraki kişiye mi vereyim dediğimde o kişilere şöyle bir soru yöneltiyordum.
Hı hı.
Hani parayı kabul edenlere.
Hı hı.
Peki diyorum, benim videolarımı gördünüz mü diyordum.
Hı hı.
Onlar şöyle diyordu. Evet, videolarınızı görüyorum. Peki o takip tuşuna basmış mıydınız diyorum.
Çok da kibarsınız. <laughs> Evet.
Evet. Takip tuşuna basmış mıydınız dediğimde insanlardan şöyle bir tepki alıyorum.
Basmadım hemen bas.
Evet, onlar şöyle diyordu. Hayır, takip tuşuna basmadım. Allah Allah diyorum ben. O kadar çok beni bilen insan var ki, ama bu insanların bu arada bizim insanımızdaki en büyük sorun takip tuşuna bastırabilmek. Bakın bugün Türkiye'deki ben çok ünlüyüm, çok başarılıyım diyen herkesin takipçi sayısına bakın. Kimse takibe bastıracak stratejiyi uygulamadı. Ben bunu da tespit ettim.
Hı hı.
Ben bir girişimciyim. Ben her şeyin açığını yakalıyorum maalesef.
Hı hı.
Yani o yüzden de ben bu açığı yakaladığımı düşünüyorum.
Evet.
Sonra baktım bu insanlara ben parayı ver, veriyorum, katlanan parayı, ama beni takip etmediklerini anladım. Eve gittiğimde, uyuduğumda sabah saat üç sıralarında uyandım. Bir anda aklıma bugün çektiğim video geldi. Ya dedim, ben bu paraları bu insanlara katlanarak veriyorum ama ya bu insanlar da beni takip etmiyor. Peki ben acaba sabahleyin kalkıp bir video çeksem, ekibime haber versem de bu parayı bana beni takip ettiği için versem dedim o anda.
A!
Çünkü konunun bağlantısına bakın, hani oradan aklıma geldi çünkü.
Evet. Tabii, tabii.
Dedim ki bedavadan verene kadar o parayı.
Girişimci kafası işte.
Evet. Dedim ki o zaman takip etsin öyle vereyim.
Tabii.
Hem de o kitlelerin hepsi bana gelsin o sayede.
Havuç, havuç gösteriyor yani.
Evet yani ta, o, o sayede de takipçi toplayacağım. Sonra da onların keşfetine düşeceğim. Sonra benimle alakası olmayan insanların da ailelerinden takip ettirdiğim için onların keşfetine düşecek. Bu arada ben onların algoritmasında olmasam bile bu sefer hiç alakasız insanların da algoritmasına gireceğim.
Tabii.
Ve bir gün inşaat firmasının sahibi dedi ki ya o gerçek değildir onun sayfası. Ne alakası var? Bir baktım iki çocuğu benim takipçim. Yani adam sonra işi vermeyecekti bana şeyde Kuşadası tarafında bir villası olan adam. Çocuklarını takip ettiğini görünce o zaman ben de hep şey diyorum. Gerçek değilse diyorum o zaman diyorum çocuklarınız da gerçek. Bu çocuklar sizin mi diyorum. Evet o zaman diyorum benim sayfamda gerçek, kusura bakmayın diyorum. Çok da böyle üzerine düşmüyorum zaten. Hani çok böyle ispatlamaya falan çalışmıyorum. Böyle bir sorunuz varsa diyorum lütfen diyorum sizin ailenizden, sizin tanıdığınız ama benim onları tanımadığım kaç kişi sizden beni takip ettiğini kendiniz kontrol edin. İnanırsanız sonra beni, ar- beni arayıp bana merhaba deyin.
Valla bizim aile parayı çok seviyor. Herkes takip ediyor seni.
<laughs> Evet.
<chuckles> Ben de yeni takip etmeye başladım diyorum şaka şaka.
Hı hı.
Takip ediyorum. Şöyle takip ediyorum. Eee, çok değişik geldiğiniz için eğleniyorum. Yani görünce, o profilleri görünce, insanların mutluluğunu görünce de eğleniyorum.
Evet. Evet.
Girişimci kafası belli, kafa bayağı çalışıyor.
Hı hı.
İlk çalıştığınız iş ve ilk kazandığınız para neydi?
Alarm sattım ilk. Şey, ha, e, ilk yani çocukluğumdan itibaren bir söyleyeyim.
Evet.
İlk ço- çocukluğumda pide satıyordum kahvelerde. Kaşarlı kıymalı kır pideleri var bu Kastamonu kır pidesi.
Evet.
Onları satarak ilk iş hayatına başladım. Yani tepsinin içinde seyyar satıcılık. Babam zaten aşçı benim.
A!
Babamın bizim alarm işiyle ya da sosyal medya bir alakası yok. Benim babam lokantada bir aşçı. Babamın çalıştığı lokantadaki o kıymalı kaşarlı pideleri tepsinin üstüne koyardım. Kahvelerde tek tek satardım. Akşam bozuk paralarla eve dönerdim. İlk e, kazancımı e, pide satarak başlattım.
Vay, vay, vay diye devam etmek istiyorum.
Evet.
Sevgili İbrahim Yılmaz, şöyle bir şey duydum. Dünyanın en ünlü dergilerine röportaj vermişsiniz. Hangi dergi bunlar?
Evet. Forbes iki defa, Capital bir defa, Fortune bir defa, Türkiye'deki Forbes gibi olan Platine bir defa. Diğer magazin dergilerine de yaklaşık iki yüz elli defadan fazla Türkiye'deki diğer bütün dergiler, Şam'dan Hello ve Alem gibi bütün dergilerin hepsini de bu arada ben çünkü her zaman insanların artık gördüğü şeye inandığına inanan biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Ben de o dergilerimi görmemiş gibi böyle e, tablo yaptırdım böyle koskocaman çerçeve halinde bütün büyük dergileri.
Hı hı.
Evimin duvarlarına astım. Onlar bana motivasyon veriyor.
Çok güzel.
Ama ben insanlar gördüğüne ve gerçeği ispatlamak zorundasınız artık. Çünkü her herkes ve her şey yalancı olmuş. Ben de dergilerin kendisini direkt e, tabloya bastırdım. Yani derginin fotoğrafını değil, derginin kendisini bastırdım. Evet ve o dergilerin hepsinin, e, örnek veriyorum iki yüz seksen tane dergiye çıktım on yıl içinde.
Vay vay.
iki yüz seksenini de çıktığım derginin e, dergisini evimde saklıyorum dolabımda.
Kaç yaşındasınız?
otuz dokuz.
yirmi dokuz yaşından beri, yirmi dokuzdan sonra pik yaptınız.
Evet, o, o zamandan beri bütün çıktığım dergilerin hepsini e, saklıyorum yani. Onlar benim için hem motivasyon kaynağı hem bana güzel enerji veriyor.
Peki sizce başarılı mısınız? Öz eleştiri yapalım.
Ben, evet.
Başarılı mısınız yoksa daha var mı başarılı olmama diyor musunuz?
E, ben başarılıyım demiyorum ama ben iyi hissediyorum diyorum. Ben başarılı olup olmadığıma başkaları karar versin. Sadece ben iyi hissediyorum.
on yıl içerisinde keşke yapmasaydım, şunu da yapmasaydım ya dediğiniz bir şey oldu mu?
Hatırlamıyorum.
Bu yolda.
Yok, hiç hatırlamıyorum.
Üzüldüğünüz, sizi üzen, bilerek, isteyerek.
Hayır, hepsini ben bilerek yaptım. Hepsini, bütün stratejilerimi, merhabalar ismim İbrahim Yılmaz, Instagram'da on dört milyon takipçim var dediğimde insanlar beni aptal zannetti. Ey, ak- ey akıllı adam diyorum ben ona.
Estağfurullah.
Sen Hollywood yıldızının bile ismini ezberleyemiyorsun bazen, şu filmdeki adam diyorsun. Rambo diyorsun. Mesela Rambo'nun ismi neydi? Bir dakika biraz düşünmem. Herhalde Sylvester Stallone'ydi. Şu an hatırladım ama çoğu insan hatırlamıyor. Rambo diye biliyor ve e, arkadaşlar ben size strateji yaptım.
Evet.
Hafiften de komik olup hepinize ismimi ezberlettim. Ne haber?
Sizi en çok kadınlar mı erkekler mi kıskanıyor peki sizce bu piyasada?
Ben, bence erkekler. Çünkü erkekler çok kıskanç. Ya çok kıskanç, saf ve masum olan, kalbinde iyilik olan hiç kimse kıskanmıyor. Ama o durumda olmak isteyip de ya ben ondan daha zenginim ama onun peşinde bir sürü milyonlarca insan var. Ben niye ondan daha zenginim ama ben bu kadar sevilmiyorum hissi var. Kusura bakmayın, hani bu benim elimde olarak yaptığım bir şey değildi. Yani kusura bakmayın, beni çocuklar dahil herkes seviyor ama herkes benimle bir karede olmak istiyor. Ee, ama ben bunu çok böyle o kadar isteyerek yapmadım. Kusura bakmayın sizden daha fazla sevildiğim için. Ee, siz de kıskanmayın. Bana merhaba derseniz belki ben de size merhaba deyip ba- başka hayata farklı bakmanın stratejilerini size anlatırım. Siz de olduğunuz yolda belki içinizdeki o fesatlık ve hazımsızlık hissiyle yaşamaktan sizi kurtaracağıma söz veriyorum. Onlara onu söylüyorum.
Paylaşıyorsunuz belli. Yani sevgisini de e, elinizde bulunan şeyleri de paylaşmayı seven bir yapıya sahipsiniz.
Evet, o benim.
İlk defa İbrahim Yılmaz'la, sevgili İbrahim Yılmaz'la tanışıyoruz ve burada konuşuyoruz. E, programın sonuna doğru da kafamdaki izlenimimizi açıklayacağım.
Hı hı.
E, gerçekten çok naif ve çok kibarsınız. E, paylaştıkça artar değil mi? Artıyor.
Ben ona çok inanıyorum çünkü o bir enerjisel bir sistem. Siz buradan üç verdiğinizde oradan altı geldiğini eğer insanlar bilseydi gerçekten bu tarafa üç vermekten hiçbir zaman korkmazlardı. Ama ben e, maalesef ki ben biraz çıkar adamıyım.
Hı hı.
Nasıl çıkarcıyım biliyor musunuz? Mesela ben sokakta gördüğüm birini ya da bir çocuğa iyilik yaptığımda neden yaptığımı itiraf edeyim mi?
Lütfen.
Onları mutlu etmek için değil ilk önce. İlk gerçeği söylüyorum. İlk önce onları mutlu ettiğimde ben mutlu olduğum için ben iyiliği yapıyorum.
Hmm.
Ben mutlu oluyorum. İlk önce bir hazmımı, hissiyatımı, enerjimi alıyorum. Sonradan da onların mutlu olduğundan dolayı da sonradan onların mutluluğundan yine ben mutlu oluyorum. Yani kusura bakmasınlar.
Hmm.
Ben onlar için yapmıyorum iyiliği. Kendim için yapıyorum.
Önce can yeleğini siz giyiyorsunuz, sonra çocuğunuza giydiriyorsunuz.
Evet.
İyi olmanız gerekir ki, öyle değil mi?
Evet. Evet, evet.
Bu yola çıktığınızda hiç destek aldığınız oldu mu?
Yok, olmadı ama çok da hani buna ihtiyacım var mıydı derseniz de çok destek alacağım bir şeye ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Sosyal medyada uğraşan Emirhan Özhan vardı.
Hı hı.
Şu an yine beraberiz. Emirhan Özhan'la birlikte Emirhan Özhan'a da aynı beraber aynı işleri yapıyoruz.
Evet. Sevgiler Emirhan Özhan'a da. O da evet, çok bilinen. Evet.
Beraber yüzlerce video çektik zaten kendisiyle.
Evet.
Onun sistemiyle birlikte ben bu işe girdim. Ben bir girişimci iş adamı olarak. Onun sistemin sistemiyle birlikte sosyal medyaya girdim. Emirhan'dan başka kimseden destek almadım.
Hala da berabersiniz.
Şimdi hala beraber. O kendine video çekiyor. Ben kendime videolar çekiyorum ama hep ortada abi kardeşiz.
Harika. Gerçekten çok ama çok güzel.
Hı hı.
Şimdi iş adamı olmak mı yoksa ünlü olmak mı güzel sizce?
Ben şöyle bakıyorum. Yaşam aslında sizin için paraysa, yani gerçekten para bize huzuru, konforu, rahatlığı, işte evlendiğinde çocuğuna, çocuğun olduğunda ona mutluluk vermek, işte dünya ülkelerini gezmek, her şey aslında paraysa iş adamı olmak aslında eşittir gerçekten para ama ünlü olmak demek her zaman para demek değildir. Ünlü olursun fakat iş sistemin yoksa bir gün o sistem üç sene sonra biter ama bir ticaretin yoksa maalesef yarı yolda kalma riskin var. O yüzden çok istemeyerek de olsa ünlülüğü seçmek isterdim ama şu an iş adamlığı, yani benim ticari ve pratik zekam kesinlikle ünlülüğü kabul edemiyor çünkü yarı yolda bırakırlar beni. Ben o yüzden kendi sistemimi kurup üçüncü yol dediğim bir yol var benim. Ben iş adamı olarak devam edeyim. İş adamı olduğunda zaten istersen ünlü olursun.
YouTube'u mu seviyorsunuz, Instagram'ı mı?
Instagram'ı.
Hmm, neden?
Çünkü Instagram daha pratik bir sistem ve daha iletişimi daha kolay olan bir sistem.
Hangisinde takipçi sayınız yüksek?
Instagram'da on dokuz milyon, YouTube'da üç milyona yakın, TikTok'ta beş buçuk milyon.
Bir dokunabilir miyim? <laughs> YouTube için de bir dokunabilir.
Evet.
Bir el verin Allah aşkına ya.
Evet.
<laughs>
YouTube'da üç milyona yakın, TikTok'ta beş nokta beş buçuk milyon.
Aa.
Facebook'ta insanlar Facebook yok zannediyor.
TikTok'u hiç sormadım bile. Hiç sevdiğim bir platform olmadığı için ama o da önemli bir platform.
Evet, ben olaya şöyle bakıyorum onu. E, eminim ki hani buradan yola çıkarak bence bakış açınızı değiştirmiş olursunuz diye söylüyorum. Tarkan sizce TikTok'u seviyor mu? Çok basit bir soru. Bence sevmiyordur.
Bence de sevmiyordur.
O zaman beş milyona yakın takipçisi var. E, Tarkan da TikTok'ta. O yüzden TikTok'u siz bir platformun için...
Sercan hemen TikTok'a giriyor.
Evet. Çünkü siz plat, TikTok'u bir platform olarak görün ve orayı bir uygulamadaki strateji olarak görün, işinizi yap, işinizi yapacağınız ama içinde kötü içerikler paylaşan kişilerden etkilenip o platformu kötülemeyelim.
Hemen.
Ben diyorum ki platform bir marka, markanın içindeki çalışanlar kötüyse çalışanların kötü tarafını değil, içinde Tarkan olduğu için Tarkan'ın tarafından bakın.
Hı hı. Aa, böyle de bir hümanistlik var içinizde.
Platform. Evet, evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Ama bizde gerçekten
Kötü tarafına bakmayın. Yani TikTok kötü bir platform. Onlara kötü. İçindeki ona orada kötü içerikler yapanlar kötü. Siz iyi bir şey yaptınız. Yani ben oraya iyilik videosu attığımda TikTok iyi. E, orada dans eden birisi orasını burasını açtığında kötü ama e, iyilik de var. E, Tarkan da şarkı söylüyor. Tarkan'ın şarkısıyla ben mesela orada bir yürüyüş yapmak istiyorum hani. E, o zaman diyorum ki yani dünyaca ünlü birçok insan da var. Ya ben hep şöyle bakıyorum. Bardağın dolu tarafından da bakın. Hani iyi tarafından bakın. O platform bir marka. Platformun içinde kötü iş yapanlar beni bu yoldan caydıramaz. İyi iş yapanlar beni bu yola sokar. Bu kadar.
Bugünden sonra İbrahim Yılmaz'la sohbetten girişimci, <chuckles> İbrahim, ya motivasyon konuşması gibi oldu gerçekten.
Hı.
Ben TikTok'tayım.
Evet.
Sercan TikTok'tayız. <chuckles> Sercan böyle tamam.
Evet. Ben bu arada bütün yaşamdaki yıllardır bu, bunu çok tespit ettim. Çe- yakın çevrem de tespit etmiştir. Ben bu yaşamdaki insanların baktığı, örnek veriyorum. Siz burada birisiyle sohbet edin. TikTok çok kötü. Direkt size vereceği cevap şu. Evet ya TikTok ne kadar kötü bir şey. Hayır kardeşim. Bardağın dolu. Yani her şeyi, ya örnek veriyorum, bir soru sorduğunuzda herkes çok, herkes çok standart bakıyor.
Çok.
Ben hep yaşamımdaki her şeyde, her konuda taktığım alarmdan tutun da sosyal medyadaki bu olduğum durumun hepsini herkes gibi bakmayarak ilerledim. Hiçbir zaman standart şekilde ilerlemedim. Kabul etmiyorum standartı. Siz kötü dediniz. Ben de size kötü olmayan taraflarının her şeyini açıklarım.
Biz hep şeyden konuştuk. Sosyal medyadan, ünlülükten, işte holding var dedik, alarm sistemleri dedik. Biraz da işten konuşalım mı?
Nasıl isterseniz.
Yaptığınız işi seviyor musunuz?
E, hangisini?
Alarm.
Alarm kamera işini dört yüz bin tane yere alarm kamera sattım ben bugüne kadar. E, otuz küsür kişi var güvenlik şirketimde yanım, yanımda. Kardeşim şirketin başında. Sosyal medyaya girmeden önce kardeşime şöyle bir şey söyledim. E, ben şirketi sana bırakıyorum. İmza yetkileri ve vekaleti sana veriyorum. Şirket yanmadığı sürece de beni aramayın diye talimat verdim. Şu anda şirket...
Ben para dağıtacağım.
Evet.
Kazanın, ben o paraları dağıtmaya gidiyorum.
Evet, beni sabahları herhangi bir problem oldu diye aramayın, uyandırmayın dedim.
<chuckles>
Şimdi sabahları kimse beni şirkete gel diye aramıyor. Kimse telefon açıp abi buradaki sistemin işte yüz bin lira fiyat verilecek de seksene düşelim mi diye beni arayamazlar. İnisiyatif kullanın, beni aramayın diye talimat verdim. Şu anda şirketten kardeşim dahil beni aramaları yasak. O yüzden de benim telefonum çalmaz. Ben bir şirket bir şirket sahibi olmanın ya da başarılı olmanın en büyük sırrını söylüyorum herkese.
Ciroma bakarım ben. Aylık ciroma.
Eğer bir gün bir şirket kurduysanız telefonunuz çalmıyorsa siz başarılısınızdır. Eğer siz bir şirket kurup telefonunuz her gün çalıp cızır cır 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 telefon çalıyorsa, her gün o telefona talimat veriyorsanız siz sisteminizi çözememişsinizdir. Sakın bana benimle aynı dünyada, benimle aynı bakış açısında ve benimle aynı zenginlikte bu dünyada aynı şekilde nefes aldığını düşünme. Kesinlikle sen yanlış yoldasın. Senin telefonunu önce çalmasını engelle. Asgari ücret verdiğin adamla birlikte aynı anda aynı şekilde bir şirkette çalışan birisi de bana iş adamıyım demesin. Ben on, onlarla aynı dünyada aynı nefesi aldığımı düşünmüyorum.
Ben bir şirket kurmuş birinin o şirkete gitmediğinde, o şirkette sabahleyin saat sekiz buçukta kalkıp akşam altı buçuğa kadar asgari ücretle çalış, çalıştığı ekip arkadaşlarıyla birlikte çalışıyorsa bana patron demesin, ben de asgari ücretle çalışan biriyim desin. Ben olaya böyle bakıyorum. Ben kabul etmiyorum da böyle patronluğu. O yüzden öyle patronlarla görüşmek istemiyorum, kusura bakmasınlar.
Benim de şirketim var. Sürekli telefon çalıyor.
Çal, çal, çaldığı sürece ben başarılı görmüyorum.
Değil mi?
Bu sistemi ne kadar azaltırsan, her azalttığın gün o sistem yürüdüğünde o gün bir gün daha, bir kademe daha başarılı göreceğim seni.
Hep Sercan arıyor beni. İpek Hanım yine şöyle oldu. <laughs> İpek Hanım markalar.
Evet, yani o, evet, onu size yansıtmadan çözen sistemi kurduğunuz gün benim için başarılısınız.
Hadi inşallah. Neyse bugün ben e, el verdi bana İbrahim Yılmaz.
Evet. Evet.
<laughs> Ya evet, süper. Evet, son üç soruya geldik.
Hı hı.
Son üç soru. Şimdi ben e, sevgili İbrahim Yılmaz geldiğinde dedim ki soruları söylemiyorum, söylemeyeceğim. Ben zaten istemiyorum dedi. Çünkü o bir yay burcu, kendine özgüveni sonsuz. Tamam dedi. Şimdi son üç soruda biraz sıkıştıracağım.
Hı hı.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Cevap veremeyeceğim hiçbir soru yoktur diyorsunuz yani.
Evet.
Bir dergi servetinizi açıklamıştı. Doğru mu?
Öyle bir şey yok. Yani öyle servetim dergide falan yok benim.
Bir dergi İbrahim Yılmaz'ın servetini açıklamış. Bunu bir de sizden dinleyelim istedim.
Ha, yok, öyle bir şey yok.
Peki servet var mı?
E, bence servet olduğunu ben düşünmüyorum. Ben ama e, açık söyleyeyim, hani ben mesela işte arabamın hani ön konsolunu böyle çekerler ya, şeye atarlar.
Hı hı.
Ben daha arabamın e, videosunu ön konsolunu çekip sosyal medyaya daha bugüne kadar hiç atmadım. Yani o yüzden de ben e, öyle servet vesaire öyle şeyleri ben hiç duymadım.
Hı hı.
Ama öyle şeyleri de ben e, yani utanırım, yani öyle bir şey söyleyemem.
Bakın işte ne kadar naif, kibar, sıcakkanlı bir üslubunuz var.
Hı hı.
Geldik ikinci soruya.
Hı hı.
Servet, servet var ama açıklamadı. Alamadım ağzından.
Ben öyle servetlik bir işim olduğunu düşünmüyorum ya.
O zaman beş holding, pardon Allah söyletti. Holding var.
Evet, ya beş şirket var. Çünkü holding yapmak için beş şirket kurman gerekiyor.
beş. Tamam, o zaman inşallah beş holding olur.
İnşallah.
Ben de birinci holdingde yakalarım sizi.
İnşallah. Hı hı.
<laughs> Şimdi İbrahim Yılmaz e, böyle sakin, sıcakkanlı, kibar, e, gerçekten YouTube'da, sosyal medyada göründüğünüz gibisiniz. O çok önemli bir şey.
Evet.
Jest yapmayı da seviyorsunuz gibi.
Evet.
Biraz önce de dediniz, insanları mutlu edince mutlu oluyorum diye.
Doğru.
Peki kadınlara jest yapmayı seviyor musunuz?
Evet, yani hatta bu kadınların kullandığı bir saç düzleştirici markaları falan var birkaç tane. Kadınlara onlardan bu hafta hediye ediyorum.
Nerede? Nerede? Biz hiçbir şey görmedik.
Evet, bu,
Ama tabii benim sormak istediğim bu değildi.
evet.
Özel hayatınızdaki kadınlara jest yapmayı sever misiniz?
Yani yapmayı severim, evet.
Aa, çok ketum yalnız İbrahim Yılmaz.
Nasıl?
Ketumsunuz yani, konuşmuyorsunuz.
Yaparım yani. Yapmak isterim de mutlu olurum da yaptığımda da.
Yaparsınız. Yaptığınızda hak edene belki de.
Tabii hak edene. Ama mutlu olurum ben yaptığımda da ona da.
Yani bir kadına çiçek gönderir misiniz? Kendinize parfüm alırken onu da düşünüp onu alır mısınız?
Yani yapmak benim beni mutlu eder. Onun mutluluğundan çok gerçekten yine kendi mutluluğum çıkar peşindeyimdir ben hep.
Hı
E, kendim iyi hissederim gerçekten bir kadına bir şey verdiğimde.
Evet, güzel. Peki, üçüncü soru. Aşk hayatından biraz konuşalım mı?
Yani
<chuckles> Yok yok. Aa, cımbızla laf alıyoruz ağzından İbrahim Yılmaz'ı. İşle ilgili, sosyal medya ile ilgili konuşuyoruz. Anladığım kadarıyla pek magazinsel değilsiniz aşk hayatınızda.
yok.
İçinizde yaşıyorsunuz. Yani bunun için bir çaba gösteriyor musunuz aşk hayatınız duyulmasın diye?
Yok. Yok, hiç onu düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Yani yani öyle aşığım diye, diye bir şey söyleyemem çünkü ben böyle bir anda aşık olabilecek birisi olduğuma inanmıyorum.
Aşk hayatınız var mı şu anda? Aşık mısınız? <laughs> Hı hı. Ne zaman? Evlilik ne zaman? Sormuyor mu teyzem? Ne, oğlum ne zaman evleneceksin, çoluk çocuğa karışacaksın diye.
Yani yok ya, evlilik, hani ben yay burcuyum. Yani evet, hani bir eve girip de böyle nerede kaldın kocacığım saat altı oldu.
Benim de yükselenim yay. Heh. Bak.
altıyı üç geçe eve gitmediğinde seni darlayacak olan kadın, işte sabahleyin saat sekiz buçukta evden çıkacaksın. Yani hani bu evlilik kuralı ve yaşamda böyle biz, bize bir çizgi çizmişler ya, standart, hani yaşamın kuralı sabah sekiz buçukta işe git, akşam altı buçukta karın seni yemek yapıp bekleyecek diye bir sistem var.
Tabii.
Hani onların, evet, o kültürü ben onu da kabul etmiyorum.
E yani öyle bir kültürde doğduk, büyüdük.
Ben
<chuckles> Yay çünkü benim de yükselenim yay. O kadar iyi anlıyorum ki.
evet.
Birisinin bana neredesin, ne yapıyorsun demesi ha küfür etmiş ha onu demiş.
Evet, ben de öyleyim. Onun için ben kabul etmiyorum yani beni nerede kaldın diye arayacak kadını.
Ee, peki aşık değilim dediniz.
Yok.
E yani olmayacak mısınız? Şimdi buradan hüsrana uğradı bütün hanımlar.
Ha. Ha, yok yani aşık olmayacağım diye bir kural yok ama şu an aşık değilim.
Şu an bir şey yok. Şu anda bir şey yok.
Evet ama olmayacağım diye de bir şey yok.
Bir çabam da yok ama ya vallahi bu bizim gerçekten bu yay burçları araştırılmalı. Bu, bu bizim bu özgürlüğümüze düşkünlüğümüz inanılmaz bir şey.
Evet.
İnanılmaz. Biraz bencillik var tabii ki.
Evet, yani kendi sistemimiz ve düzenimiz bozulsun istemiyoruz. Yani bizim işte kendimize göre koyduğumuz kuralların bozulmasını istemiyoruz.
Ama çocuk çok seviyorsunuz.
Çocukları severim, evet.
Çocuğunuz olmasını istemez miydiniz?
Eee, isterim yani. E,
Yok, ben evlen, illaki evlen.
ben
<chuckles> İllaki evlendireceğim ya.
belki öyle bir sistem çıkarsa böyle e, bir futbol takımı kadar on bir tane falan çocuk yapmak isterim şeyden.
Ya.
Hani bu e, doğal yollardan.
İnşallah yıllar sonra bu bölümü seyredersiniz. Ben böyle bir şey demiştim ama bir basketbol takımı çıktı dersiniz.
on bir futbol.
<chuckles> Evet, beş tane de basketbol.
E,
Sevgili İbrahim Yılmaz, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
çok teşekkür ederim ben de, sağ ol.
Ya ben çok keyif aldım. Ekranda göründüğü gibi hatta daha da mütevazı ve daha da e, kibar. İyi ki geldiniz.